Kronik yorgunluğun çözümleri nelerdir? Göbek yağıyla mücadele eden besinler var mıdır? Kalp nasıl genç kalır? İşte bu ve bunun gibi pek çok soruya Doktor Halit Yerebakan açıklık getirdi. Yerebakan ayrıca sağlıklı yaşam hakkında da önerilerde bulundu. Hep birlikte izliyoruz.
Göbek yağıyla mücadele eden besinler vardır. Listenin en tepesinde benim için elma yer alıyor. Çünkü elmada pektin var. Biz göbek yağından veya vücudumuzdaki yağlardan kurtulmak istiyorsak tükettiğimiz lif oranını arttırmamız lazım. Lif sadece bizim göbek yağımızı değil, bağırsaklarımızı koruyacak, karaciğerimizi koruyacak, aynı zamanda kalbimizi koruyacak. Amerikan Kalp Birliği bir açıklama yaptı. En sonki guideline'ına, yani e, kılavuzuna göre kalp sağlığını korumak için kan yağlarına ne kadar dikkat etmek gerekiyorsa, tansiyona ne kadar dikkat etmek gerekiyorsa adeta e, tükettiğimiz lif miktarına da o kadar dikkat etmemiz gerektiği söylendi. Biz fit olabilmemiz için evet egzersiz yapacağız. Egzersizsiz bir diyet planı olmaz zaten. Ama bir diyetin sağlıklı halde çalışabilmesi için tükettiğiniz lifi de maksimum seviyeye, yani günde yirmi beş gramın üstüne çıkartmanız lazım. yirmi beş gram lif hani dilde kolay, bir elmada beş gram olduğunu düşünürseniz veya altı gram olduğunu düşünürseniz yaklaşık günlük altı elma yapar. Ama siz sağlıklı besleniyorum diye bana gelseniz sabahtan akşama yediklerinizi hesaplasak o gün belki on iki gramı geçememişsinizdir. Bu ne demek oluyor? Sizin normalde günlük sağlıklı besleniyor olsanız bile günlük tüketmiş olduğunuz lif miktarını iki katına çıkartmanız lazım. Ama elmada beş var dedim. Dolayısıyla bir tane elma yediniz mi bunun çoğunluğunu zaten karşılayıp cebinize koymuş oluyorsunuz. İki ara öğünde birer tane elma, on gram lif. Zaten onun üzerine normal gıdalarınızı yemiş olsanız sorunu çözüyorsunuz. O yüzden elma muhteşem bir silah.